Orta Doğu'da iki ülke var ki yıllardır birbirine düşman. Ama işin ilginci, bir zamanlar dosttular, İsrail ve İran. Peki ne oldu da bu iki ülke bugünün en büyük düşmanları haline geldi? 1950'lerde araları iyiydi. 1979'a kadar. İran'da devrim oldu. Yeni rejim geldi ve her şey bir anda değişti. İsrail artık düşman ilan edildi. İran, İsrail'in yok edilmesi gerektiğini açık açık söylemeye başladı. Ve işte gerilim böyle tırmanmaya başladı. İran, Hamas ve Hizbullah gibi İsrail karşıtı grupları desteklemeye başladı. İsrail ise İran'a ait hedefleri Suriye'de bombalamaya başladı. İran'ın nükleer silah geliştirdiği iddiası İsrail'i iyice alarma geçirdi. Bugün resmi olarak savaş yok ama sessizlik de yok. İran füzelerini gönderiyor, İsrail uçaklarını. Yani bu sadece bir düşmanlık değil, kontrolden çıkmaya çok yakın bir çatışma.